Evet arkadaşlar, BADİSALONU'na hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi değişik bir kamera açısı. Neden? Çünkü bir planım var. Bir montaj yapmam gerekiyor onunla ilgili de. Ve değişik kamera açılarından bu montajı yaparsam çok güzel görünecek. En azından öyle inanıyorum. Çok yönetmenlikten anladığımı da düşünmüyorum ama çünkü bir keresinde bu BADİSALONU'ndan önce Body diye bir dizi çekmiştim. Çok büyük umutlarla spor salonunda geçen bir dizi çekmiştim. Tam bir faciayla sonuçlanmıştı. Ha, diziyi çekmiştik ama kimse kabul etmemişti. Biz arkadaşlarla izleyip hala şey yaparız, hayaller kurarız. O yüzden bakalım. En azından planladığım bu. O yüzden de değişik bir açıdan çekiyorum. Bu arada şanssızlıklar peşimi bırakmıyor. Mesela bu üçüncü çekim yapışım. Neden? İlkinde kapı çaldı. İkincisinde telefon çaldı. Bu üçüncüsü. Onun haricinde yazıları yazacaktım. Bu fotoğrafı çıkardıktan sonra yazıları yazacaktım. Baktım printer'ın kartuşu bitti. Elle yazdım. Kalem bitti. <laughs> Yani böyle şeyler oluyor. Düşünün. Evet. Bugünün konusu nedir? Bugünün konusu doğal yollarla steroid alımı vücudumuza. Nasıl oluyor? 6 tane besinimiz oluyor. Bu besinler bizim vücudumuzda steroid etkisi yaratıyorlar. Burada tabii steroidi bitkiden alan insanlar görmüyorsunuz. Bu Ulisses denen adam. De iyi bir vücudu var. Bunu tutuyorum vücudunu. Ronnie Coleman. Bu zaten kategori dışı. Şu anda biliyorsunuz kendisini ameliyathaneden ameliyathaneye atıyor. Bu da Sandow'du galiba ismi. Şu anda olimpiyada heykelciği veriliyor. Ve vücut geliştirmenin babası olarak kabul ediliyor. Fotoğrafta da yarısı çıktı. Printer bile kabul etmedi. Öyle bir durum. Evet, şimdi besinlerimize gelelim. Bir numara ıspanak. Şimdi ıspanağı zaten hepimiz biliriz. Ispanağı yani çizgi filmden biliriz. Hiçbir şeyden bilmesek. Temel Reis o Safinaz denilen garip tipli kadın için ıspanağını sıkar. Kaba sakaldan onu kurtarır. Biz de manasız gözlerle Allah Allah bu kadın için neden bunları yaptı acaba diye izleriz, izlerdik. Yani küçükken bile öyle bir şeyim yoktu, düşünün. O kadına karşı bir şey beslemiyordum. Hala tuhaf gelir. Neyse. Sonuçta çizgi film. Çok üstüne durmayacağım. Sinirlerimi bozmama gerek yok. Şimdi ıspanak aslında çok güçlü bir steroid. Bunun içinde beta ektisteron denilen bir madde var. Bu da aslına bakarsanız bitkilerde bulunan çok güçlü bir steroid etkisi olan şeydir. Bileşiktir. Şimdi bunun deneyi yapılmış. Farelere ıspanak ve de sentetik yolla elde edilmiş, yani laboratuvar ortamında elde edilmiş steroid verilmiş.
Bu farelerden ıspanak tozu verilenler diğerlerine oranla %24 daha güçlü bir kavrama kuvvetine sahip olmuşlar. Yani bir şey tutup bırakmamışlar %24 daha güçlü olarak. Aynısı aynı şekilde insanlarda da %20 protein sentezini artırıyormuş ıspanak ve de protein yıkımını önlüyormuş. Bayağı iyi. Ben tuttum. Bir de doğal nitrat. Nitrat da şu anlama geliyor. Nitrik oksit seviyelerinizi artırır. Nitrik oksit seviyelerinizin artması demek damarlarınızın genişlemesi, daha fazla kan, besin gitmesi ve sizin rahatlamanız anlamına gelir. Bu açıdan da çok çok önemli bir besin. Ispanak bayağı iyiymiş. Bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum açıkçası. İkincisi son zamanlarda yüksek fiyatıyla da benim çok dikkatimi çeken, genelde sofistike marketlerde, süpermarketlerde bulunan, küçücük paketlerde olan kinoa. Evet, bu son zamanlarda girdi. Bu zannedersem Güney Amerika bitkisi olması lazım. Oralarda yetişiyormuş. Kinoanın içerisinde saponin denilen bir madde var ve saponin testosteron seviyenizi ve de çok acayip bir ismi olan luteinizze edici hormon. Bu da sperm sayınızı artıran bir hormon. Seviyenizi artıran bir şey, bileşik saponin. Fakat siz bu yemek kurslarına falan giderseniz ya da yemek programlarını izlerseniz size şöyle bir öneride bulunuyorlar genel olarak. İyice yıkamanız. Çünkü yıkamazsanız kinoanın acı olacağı söyleniyor. Fakat eğer kinoanızı güzelce yıkar ve acılığından kurtulursanız o zaman ne olur biliyor musunuz? Saponinler de gider ve sizin vücudunuzda steroid etkisi yaratacak bileşik kalmaz. O yüzden yıkamıyoruz. Tadını acı bırakıyoruz. Yaban yulafı, bu yaban yulafı bilmiyorum bu paket formunda var mıdır nedir? Ben yulaf olarak yiyordum ama ondan kullanmayın. Onun içerisinde saponin, yine bunda da saponin varmış da düşüktür, hatta yoktur denildi. Yaban yulafı arayıp bulabilirsiniz eğer varsa ama yani bu arada geçtiği için sonuçta bu bir çeviridir. Ben yer verdim. Yaban yulafı aramanız bilmiyorum ne kadar doğrudur. İçerisinde gene saponin var. Aynı kinoada olduğu gibi. Ve bu da yıkanmayacak. Hani bunu böyle bir suyun içine koyarlar, onu bir güzel şey yaparlar, yumuşatırlar, lapa haline getirirler falan. Eğer bulursanız yaban yulafını, bilmiyorum satılıyor mu, bakmadım da açıkçası. Suyun içine koymayın, yıkamayın, ondan kaçının. Dördüncüsü yumurta. Bakın yumurta çok çok önemlidir. Yumurtanın içerisinde özellikle sarısının içinde kolesterol vardır ve kolesterol kendisinin steroid olmasının yanında steroide öncülük eder. Vücuttaki steroid faaliyetlerinin için öncülük eder. Yani siz kalkıp da bir doktora gittiğinizde muhtemelen kolesterol tüketen şeyleri çok fazla tüketmemenizi isteyecek. Bu sizin kardiyovasküler sisteminize bayağı bir zarar veriyormuş. Kalp kasında yırtılmaya kadar sonuçlar doğurabiliyormuş. O yüzden tüketin. Yani doktor için acayip acayip şeyler söylüyor. Türkçe çevirirken biraz utandım ama yani böyle bir zor şey var. Durumu var doktorlar açısından. Beyazı, yumurtanın beyazı aynı zamanda kas dokusunu oluşturan bir bölüm. Ve bunu biliyorsunuz 60'larda 70'lerde zaten insanlar bu protein tozlarıyla falan çok tanışmamışlardı. Bu old school bodybuilders diye geçen böyle eski tarz vücut çalışan insanlar hep yumurta tüketirlermiş. Yumurta beyazı özellikle. Şu anda da yabancı mesela videoları falan izlerseniz onların elinde böyle galonla yumurta beyazı vardır. Burada da bir markette, hipermarkette satılıyormuş galiba. Ben bir arada araştırmıştım. Ama sonra bulamadım. Yani bulamadım değil de gitmedim, üşendim falan. Ben çünkü yumurtayı tam yiyorum. Öyle bir tarzım var. Günde 8 tane falan yerim. Çok da mutluyum. Yani protein tozu falan kullanmıyorum. Onlar benim midemi kötü yapıyorlar. Herkesinkinde yapıyorlar da farkında değil. O yüzden ben spordan sonra özellikle yumurta tüketirim. Çok güzel oluyor. Kereviz. Bakın kerevizin çok ilginç bir şey varmış. Kereviz kokusuyla bile testosteron üretimini teşvik ediyormuş yani erkeklerde. Sadece koklamasıyla bile. Aynı zamanda ben başka bir yazı hazırlıyordum da o sonra yarım mı kaldı, ne oldu, vaz mı geçtim, şimdi aklıma geldi. Orada kerevizi yerken yaktığınız kalorinin kerevizin içerdiği kaloriden daha yüksek olduğu yazıyor. Yani boş bir şey yiyorsunuz ama karnınız doyuyor. Lifi var biliyorsunuz. Bir de Peter North'tu galiba ismi. Evet, Peter North adında erişkin filmleri yıldızı. Erişkin filmleri biliyorsunuz ünlem içinde. Her çekimden önce, çekim yine parantez içinde ünlem. Kilolarca kereviz yermiş performansı artsın diye. Yani adamın da bir bildiği var herhalde. Ama tabii ki master dereceli olmadığını hesaba katarsanız bir erotik film oyuncusunun ne derece doğrudur bilmiyorum. Ama tabii bu maddede de işlediğimize göre adam bir şeyler biliyormuş. İçgüdüsel de olsa kereviz testosteron seviyelerini artıran bir besin tüketebilirsiniz. Altıncısı ve son olanı bakla. Bu şey vardı. Hannibal Lecter, Kuzuların Sessizliği filminde psikiyatr biliyorsunuz, aynı zamanda part-time şeydir, seri katildir. O baklayı çok sever. Beynin yanında, insan beyninin yanında bakla yer. Öyle bir şey var, alışkanlığı var. Bunun da bir sebebi varmış meğerse. Çünkü bu dopamin seviyelerini artırıyormuş ve hipofiz bezinden salgılanan büyüme hormonu seviyelerini artırıyormuş. İçerisinde L-dopa adında bir madde varmış. O yüzden çok çok faydalıymış. Yani kas gelişimi açısından acayip etkileri olan bir bitkiymiş. Bunlar bizim tabii bir sürü var. Hani bir sürü steroid etkisi yaratan besin bulabiliriz. Bunlar önde çıkanlar, en azından çevirdiğim yerde kişinin aklına gelenler bunlarmış. Bununla beraber bir de bizde kas gelişimini olumsuz yönde etkileyecek maddeler var. Onlara da yer verelim. Onlar soya. Bakın bu soyadan uzak durun zaten. Bunun protein tozu vardır. Acayip ucuzdur. Yani normal protein tozu 200 liraysa bu 30 lira falandır. Oradan bir aynı gram olarak. Oradan bir kıllanın zaten. Soya, yer elması hiç sevmem, hoşlanmam.
Ve de şerbetçiotu. Bakın bu şerbetçi otunun şöyle bir durumu var. Ben bira ile ilgili bölüm yapmıştım. Orada da anlatmıştım bunu. Biranın zaten yapıldığı şeyde bitkidir, içerisinde vardır yani. Strese karşı etkilidir bu şerbetçiotu. Ama aynı zamanda da östrojen etkisi varmış. Galiba herhalde ondan dolayı. Çünkü biraz testosteron insanı agresifleştirir. Daha önceden de bahsettiğim gibi. Belki ondan dolayı böyle bir etkisi olabilir. Ama bu üçünü yemeyin. Yani soya, yer elması, şerbetçiotu. Bunlardan uzak durursanız ve de diğerlerini tüketirseniz testosteron seviyelerinizi uçururken östrojen seviyelerinizi aşağılarda tutabilirsiniz. Bu güzel bir bölüm. Zaten o kadar yüksek bir şey var ki ben kontrol ediyorum. İzlenme oranı var ki şaşırırsınız yani. İnsanımız iğnesi steroidi açmış, onu anladım. bora@badisalonu.com biliyorsunuz mail adresim. Oradan bana mail atabilirsiniz. İstediğiniz bölümleri bana söyleyebilirsiniz. Ben zaten gereken bütün bölümleri aslında eklemeye çalışıyorum. Çoğu sitede draft halinde, yani eskiz halinde duruyor. Sadece yayınlamam gerekiyor. Ama önce videoları çekiyorum. Ondan sonra şey yapıyorum ayağına. Biraz gecikebiliyor. Bundan sonraki bölüm büyüme hormonunu artıran besinler bu sefer de. Hani madem ki steroid etkisi yaratanları şey yaptık, inceledik. Onu da bir söyleyeyim size. O da işinize yarar. Başka söyleyeceğim bir şey yok bu bölümle ilgili. İyi bir vücudunuz olmasını dilerim bu besinleri tükettikten sonra. Vücut işi zordur. Onu da unutmayın. Kısa zamanda sonuç alamazsınız. 3 seneniz vermeniz lazım. Ciddi çalışma yapmanız lazım. Bugünlük bu kadar. Ben Bora Demircioğlu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.